Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda daha önce çektiğimiz bir videonun biraz daha geliştirilmişini göstereceğim size. Daha önce çektiğimiz basketbol sahası videosu vardı. Onda oyuncuları kullanmamıştık. Yeni bir talep geldi. Oyuncuları da nasıl yapabiliriz diye. Bu videoda onu göreceksiniz. Basketbol sahası maketini nasıl yaptığımı tekrardan anlatmayacağım. Bunda birkaç tane yaparken fotoğrafını, kısa videosunu çektim, koydum. Onu göreceksiniz. Daha önce çektiğimiz basketbol sahası videosuna dönerek, onu ben üstte bir yere koyarım. Dönerek nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Bunda onu detaylı anlatarak tekrardan tekrara düşmek istemiyorum ve zaman almak istemiyorum. Ona oradan bakabilirsiniz. Bunda birkaç değişiklik yaptık. Potasına şöyle bir çubuk koyduk. Panyayı bu şekilde yaptık. Bunu da mukavvadan kestik, boyadık. Küçük bir pota yaptık. Bu böyle arkadaşlar.
Bu oyuncuları da bilgisayardan çıkarttım. Onu nasıl bulduğumu ki belki kenara bir yere koyabilirim ekranda. Oradan görebilirsiniz. Çift taraflı, yani PowerPoint kullandım. PowerPoint'e bu resmi yerleştirip aynalama yaparak tam tersine ikinci resmi de koyup çıkarttık. Bunların hepsini bir A4'e yerleştirip çıkarttım ve kestim arkadaşlar. Şu diğerlerini ben yapıştırdım. Şöyle yapıştırdım. Bir tane bıraktım. Onu da sizlere göstermek adına nasıl yaptığımızı arkadaşlar. Bu normal A4 çıktısı değil. Normal A4 80 gram. Bu yaklaşık 110-120 gramlık bir kağıt. Biraz daha kalın bir kağıda çıkarttık arkadaşlar. Ki dik durabilsin yapıştırdığımızda. Şurayı keseyim, burası fazlalık kalmış. Bunları ince detaylı bu şekilde bütün çerçevelerinden keserek çıkartıyoruz. Şu görüntü çıkıyor. Detaylı kestik arkadaşlar. Bunun şurasında ayakta durmasını sağlayacak bir çıkıntı bıraktık. Onu böyle katlıyoruz bu taraftan da. Daha sonra bunu uhuyla birbirine yapıştırıyoruz. Piritle de yapıştırabilirsiniz. Uhuyla da yapıştırabilirsiniz. Ben genelde uhu kullanıyorum. Şu şekilde bir 30 saniye tuttuğumuz zaman bu birbirine yapışmış olacak arkadaşlar. Önemli detay şu. Bu resmi PowerPoint sayfasına yapıştır koyduğunuzda aynalama yapıyorsunuz. Yani resmi tam zıt tarafına çekiyorsunuz ki birbirine katladığınız zaman bu ayakları, kafası, kolu aynı şekilde denk gelsin. Yani tam zıttını, böyleyse böyle çevirip birbirine yapıştırıyorsunuz ve sonradan kesiyorsunuz. Arkadaşlar bu noktada aynalamayı size anlatmak istedim. Önce figürü seçiyoruz internette. Ben daha önce seçmiştim. Onların içinden alacağım bir tane. PowerPoint'te boş bir sunu açıyoruz. Daha sonra açtığımız sununun içerisine seçtiğimiz resmi mümkün olduğunca kenarlarından keserek, Paint'te kesebilirsiniz. Mümkün olduğunca kenarlarından keserek PowerPoint sunusunu alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aynı resimden bir tane daha kopyalayıp yapıştırıyoruz.
Şimdi videoda görüldüğü gibi ortadaki noktadan çekip tam ters yöne aldığımızda ok yönleri zaten aynı hizada, aynı boyda olduğunu gösteriyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynen böyle aynı hizada, aynı boyda olduğunu gösteriyor. Aynalama yöntemi bu. Bunun gibi boylarını istediğiniz boylarda çıkartıp ayarlayabilirsiniz. Şimdi videonun geri kalan kısmına devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bunu da şuraya yapıştırdığımız zaman, ben şimdi bunları silikonla yapıştırıyorum. Silikonu ısıtayım. Bu katladığımız bölümden bir damla silikon sıkarak, silikon kullanıyorum çünkü silikon daha çabuk kuruyacaktır. Şöyle sahanın güzel bir yerine yapıştırıyoruz. Şöyle bir görüntü çıkıyor arkadaşlar. Eminim ki basketbol sahası ödevi olan arkadaşların çok işini görecektir. Diğer video ile beraber bunu karma olarak izleyip yapabilirsiniz. Bence gayet güzel oluyor. Bu video bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolar çok yararlı videolar da var. Bütün videolarıma göz atabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, iyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın.